Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle Kredim Benim olarak sizlere kredi danışmanlık hizmeti yardımcı oluyoruz. Emeklilere borç kapatmalı kredi, tapu karşılığında ekspertiz değerinin %40'ına ortak hazırda bulunan krediyle siz de 12, 24, 36, 48 ay vadeye alabilirsiniz. Yüksek puanı olanlar 1200 ile 1900 puan arasında olan kişilere sigorta olsun veya olmasın 100 bin lirayla 5 milyon TL arasında gelire borçlanması ve başvuru sayısına göre kredi aynı anda aynı günde kredi kartı KMH kredi alabiliyoruz. Toplama kredi budur. Konut kredisi, taşıt kredisi de senetle %20 peşinatla size senetle taşıt kredisi vadeli 48 aya kadar da yardımcı olabiliyoruz. Esnafa mikro kredi ve diğer tüm hizmetler için bizlere ulaşabilir, abone olur, takip edebilirsiniz. Oturup internetten başvuru yapmıyoruz, franchise vermiyoruz, yurt dışından kredimiz yok, atıp tutmuyoruz, yayın açmıyoruz, palavra atmıyoruz. Eski bankacı ve mesleki eğitim belgesiyle 20 yıldır bu işi yapıyoruz. Diğerlerine karar sizin. Takip edip abone olup beğenelim. Her soruya ulaşabilirsiniz İletişim adresimizden. Herkese sevgiler, saygılar. Doğru yerde, doğru zamanda, doğru kişilerle kredi danışmanlık hizmeti almanızı tavsiye ederim. Kredim benim. Takip et.